Merhaba, ben Cihan Saka. Ee, Güzel Sanatlar Fakültesi mezunuyum, seramik öğretmeniyim. Yaklaşık yedi yıldır Pendik Belediyesi Pendik Sanat Akademisi'nde seramik öğretmenliği yapıyorum. E, bu kişisel sergimde Toprağın Sırlı Yolculuğu e, ismi benim için önemliydi. Çünkü e, toprak dediğimiz, yani çamur dediğimiz malzeme e, sırla buluşunca tamamlanıyor ve yolculuğunu tamamlıyor aslında. Yani sırlanmamış hiçbir ürün aslında seramik olmuyor. Dolayısıyla bu yolculuk için toprağın sırlı yolculuğu oluyor. E, sergimde şöyle bir alan var. Önce ilkel, yani mağaralarda çizilmiş ilkel e, iletişim araçlarıyla başlıyor sergi ve bunlar böyle üçlü bir e, tablo şeklinde. E, sonrasında Türklerin kullandığı e, çok fazla alfabe var ama dokuz tane alfabe, Uygur alfabesi, Göktürk, Mani alfabesi gibi alfabeler, alfabelerden dokuz tane tablo var ve bu tablolarda hep aynı yazı yazıyor. Zaman her şeyi dengeler yazıyor. Sonrasında bir LÖSEV köşesi için bir üretim yaptım. Tamamen e, küçük parçalar, broşlar, magnetler ve küpeler ürettim. Bu küpelerini de tamamen dekontlu bir şekilde LÖSEV'e bağışlayacağım ve bu köşede çok ilgi gördü. Bu da beni çok memnun, memnun etti. Çünkü gerçekten biz yardım etmeyi seven bir toplumuz. Hala gerçekten de iyi bir toplum olmaya da devam edeceğimize inanıyorum ki LÖSEV köşesinin çok fazla ilgi görmesi bunu bana bir kez daha hatırlattı. Onun dışında Toprağa İz Bırak diye bir köşem var. E, bu köşede de mini mini potlar hazırladım. Yaklaşık beş yüz tane minicik. Bu potların içine, yani bir testi gibi düşünün. Bu testilerin içerisine dünyaya, bana, seramiğe ya da kendinize bir not bırakıp içerisine kağıtla e, not yazıyorsunuz. Ve sonra ben bunları sosyal medyada canlı yayında okuyup e, yakıp küllerini de toprağa bırakacağım. İnşallah güzel niyetlerimiz olur. Bu kadar şimdilik. Teşekkür ederim. Alfabeler, alfabelerden dokuz tane tablo var ve bu tablolarda hep aynı yazı yazıyor. Zaman her şeyi dengeler yazıyor. Sonrasında bir LÖSEV köşesi için bir üretim yaptım. Tamamen küçük parçalar, broşlar, magnetler ve küpeler ürettim. Bu küpelerini de tamamen dekontlu bir şekilde LÖSEV'e bağışlayacağım ve bu köşede çok ilgi gördü. Bu da beni çok memnun, memnun etti. Çünkü gerçekten biz yardım etmeyi seven bir toplumuz. Hala gerçekten de iyi bir toplum olmaya da devam edeceğimize inanıyorum ki LÖSEV köşesinin çok fazla ilgi görmesi bunu bana bir kez daha hatırlattı. Onun dışında Toprağa İz Bırak diye bir köşem var. E, bu köşede de mini mini potlar hazırladım. Yaklaşık beş yüz tane minicik. Bu potların içine, yani bir testi gibi düşünün. Bu testilerin içerisine dünyaya, bana, seramiğe ya da kendinize bir not bırakıp içerisine kağıtla e, not yazıyorsunuz. Ve sonra ben bunları sosyal medyada canlı yayında okuyup e, yakıp küllerini de toprağa bırakacağım. İnşallah güzel niyetlerimiz olur. Bu kadar şimdilik. Teşekkür ederim.